Zeydan Başkan seni çok seviyorum, seni çok özledik. Nuray Karalar'ın adeta haykırdığı işte bu cümleler dün otuz ikinci Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'ne damga vurdu. Nuray Karalar, Zeydan Karalar'ın eşi. Tanımayan yoktur. Aşkları da üniversite yıllarına dayanıyor. Hiç ayrılmadılar. O günden beş Temmuz sabahına kadar. Zira beş Temmuz sabahı haksızca ortada hiçbir delil yokken önce gözaltına alındı, ardından tutuklandı Zeydan Karalar. Binlerce öğrenciyi hayata hazırlayan eğitimci Atatürkçü öğretmen Nuray Karalar çok emin Zeydan Karalar'ın haksız yere tutuklu olduğuna. Dün de yalnızca Koza T V'den canlı yayınlanan Zeydan Karalar'ın çok önem verdiği otuz ikinci Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'ne Nuray Karalar'ın özlemi, aşkı damga vurdu. İşte o duygusal anlar.
Zeydan Başkan seni çok seviyorum ve çok özlüyorum.
İşte bu cümlelerle sekiz Temmuz'dan bu yana tutuklu bulunan Zeydan Karalar'a haykırdı adeta özlemini eşi Nuray Karalar.
Efendim çok değer kattınız. Kulağımız, yüreğimiz sizde.
Zeydan Karalar'ın çok önem verdiği otuz ikinci Uluslararası Altın Koza Film Festivali'ne Zeydan Karalar'ın eşi Nuray Karalar'ın sözleri damga vurdu adeta.
Biz iki buçuk ay olarak saydık ama zaman göreceli dedik. Şimdi siz can yoldaşınızı bekliyorsunuz.
Evet. yetmiş günü geçti. Evet, üçüncü.
Can yoldaşınızı, hayat arkadaşınızı o zaman size nasıl fısıldadı, nasıl geçti, geçiyor mu daha doğrusu?
Zor geçiyor tabii, kolay demek mümkün değil. Ayda o bir saat bizim için çok önemli. Ayda bir gidip onu görüyoruz, ona sarılmak, onu koklamak, onu görmek hepimize çok iyi geliyor. Bu arada demin gördünüz, bütün Adanalı onun arkasında. Bundan da gurur duyuyorum ayrıca, çok seviniyoruz. İyi ki varsınız hepiniz. Çok sağ olun, çok sağ olun. Teşekkürler. Umarım en kısa zamanda adalet yerini bulur ve Zeydan Başkan aramıza döner. En kısa zamanda onu bekliyoruz. Buradan ona sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum ayrıca. Zeydan Başkan seni çok seviyorum ve çok özlüyorum. Sağ olun.